Evet, bir WhatsApp sorumuz var.
Sahurlar hocam. Hocam ben Moskova şehrinde, Rusya'da çalışıyorum, yaşıyorum. Ben burada mağazadan tavuk eti alıp yiyebilir miyim yoksa haram mı?
Evet. Peki bir aramız varmış. Arayı verelim. Bu önemli bir soru. Karşınızda olacağız. Tekrar hayırlı sahurlar efendim. Araya gitmeden önce bir kardeşimiz Moskova'dan aradı. Dedi ki hocam ben burada çalışıyorum, burada oturuyorum, Moskova'da yaşıyorum. Tavuk eti alıp yiyebilir miyiz? Müslümana bu haram mıdır diye sordu. Önce şöyle Kur'an-ı Kerim'den ayetlerden Maide suresi 5. ayette Rabbimiz ehli kitabın kadınları ve kestikleri sizin için helaldir diyor. Onların yemeklerinden yiyebilirsiniz. Bakara 173'te kan, domuz eti, hınzır eti, meyte yani ölmüş hayvan, bunlar yenmez. Allah adına Allah'ın dışındaki başka putlara, isimlere kesilenler yenilmez diyor. Nahil suresi sanıyorum 115 veya 117 ayeti olabilir. Orada da Allahu Teala meyte, kan, domuz eti ve Allah'ın dışında başka şey kesilenler ve ma uhille li gayrillahi bih diye geçiyor. Ve ma uhille li gayrillahi bih önemli. Bu ne demek? Allah adına değil de işte İsa adına, Zübeyir adına, ne bileyim Musa adına, putlar adına diye Allah'ın yerine başkasına kesilen, Allah adına değil başkasına kesilen kurbanlar da yenmez. Ehli kitap dediğimiz Tevrat'a inanan, İncil'e inananlara ehli kitap Resulullah döneminde de deniyordu. Hurafesi, tahrifatı o zaman da yapılmıştı. Kur'an indiğinde zaten tahrifat yapılmıştı onlarda. Ama buna rağmen Müslümanlara sadece domuz eti, onların yediği domuz eti haram kılındı. Onun dışında kestikleri, Allah adının dışında başka şey kesmedilerse, hayvan murdar değilse helal kılındı. Şimdi böyle baktığımızda bir de şu olayı da söyleyeyim. Bugün Hazreti Ebubekir'i şimdi anlatacağım. Hazreti Ebubekir Üsame ordusunu, Üsame bin Zeyd'i Peygamberimiz komutan tayin etmişti. Vefat ettikten sonra Şam'a gönderdi Hazreti Ebubekir ve ona işte camileri yakmayın, çocuklara dokunmayın, kadınlara dokunmayın. Bunları anlattıktan sonra da Onların yiyeceklerinden yiyebilirsiniz diye nasihat etti. Yani domuz hariç onların yediklerinden yiyebilir, yemeklerini yiyebilirsiniz. Allah'ın adını anarak yiyebilirsiniz dedi. Buradan hareketle şunu söylüyoruz. Domuz etinden bir defa her şeyinden kaçınmak lazım. Sığır eti, domuz eti karışıyorsa, bilemiyorsak etlerden kaçınmak lazım. Tavuk eti biraz daha diğerlerine göre daha tehlikesi az. Dolayısıyla et hususunda mümkünse yemeyin. Mümkünse Müslümanlar orada bir araya gelsin. Kesimi kendileri yapsın. Bunu Avrupa için de söylüyoruz. 50 senedir, 60 senedir orada Müslümanlar var. Daha önce gelen, Afrika'dan gelen Müslümanlar da var. Kuzey Afrika'dan. Müslümanlar hala kesimi halletmemişler. Bir tane Yahudi bu kar fırtınasında İstanbul'da 24 saat bir şey yemedi. Haham eşliğinde koşer gelmedi. Dağıtılan erzaklardan yemedi. Aç durdu. Camide yattı, yatırdılar onu ama yemeği yemedi. Onlar koşer olmayan yiyecekleri yemiyorlar. Bu kadar titizler. Müslümanların bu titizliği göstermesi lazım. Avrupa'da Müslümanların kesmediği etlerden sakınmamız lazım. Ancak kendimiz yapamıyoruz. Başka da bir çare yok. Domuz etinin dışında tavuk etlerinden yenebilir. Son yani araştırdın, ettin vesaire, normal bir murdar edilmeden kesilmişse onlar yenebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.